Hepinize merhaba mimarlar. Ben Yiğit. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Happy Wheels oynayacağız. Evet, Happy Wheels'ı telefondan oynayacağız. Bu oyunu yükledim. Siz de yükleyebilirsiniz. Açıklamaya belki koyabilirim linkini. Happy Wheels oynuyoruz. Şimdi hemen hep bunların sırasında tek tek birinci bölümünden gideceğim. Hemen başlayalım. Bunun hemen birinci bölümünden oynayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Gerçek Happy Wheels'a benziyor. Gördüğünüz gibi atlayalım şöyle. İleri. Oyuna ilk başladığınızda arkadaşlar yönleri nasıl yapacağını gösteriyor. Oradan zaten siz nasıl oynayacağınızı anlarsınız YouTube'dan izlediğiniz gibi. Happy Wheels arkadaşlar çok cani bir oyun gerçekten arkadaşlar. Yani çok şey. Yani şey çok kötü ölüyorsun burada yani. Hoppala. Bu haritayı ben arkadaşlar ben zaten bunu hiç oynamadım. Oynasaydım zaten yıldız olurdu. Allah. Aa, öldük arkadaşlar. Çok fena gördüğünüz gibi öldük. Hemen kaçalım şuradan. Geri. İleri. Şöyle oyunumuzun sesini kısalım arkadaşlar. Ses gelmesin. Hemen zıplayalım. Şöyle zıpla hoppala. Hop. Geri. Şöyle evet. Hemen şöyle şuradan çıkalım. Tamamdır. Arkadaşlar daha çok Happy Wheels istiyorsanız arkadaşlar videoyu izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Aha bitirdik. Arkadaşlar neden bunu diyorum? Çünkü arkadaşlar dünkü videoda yani bayağı izlenmiş. Bu arada arkadaşlar oyunda reklam geliyor. Reklamlar için kusura bakmayın. Kapatalım şunu. Yani, tamam, hemen şimdi öbürümüzün bölümüne geçelim. Tamam. Şimdi hemen şu küçük bunlara geçelim. Hemen şuna basayım. Şöyle. Tamam. Şimdi yukarı çıkalım. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Bebeğe bakın. Merhaba anne, ben bir bebeğim. Anne mi? Anne diyor lan buna. Evet annesi sen babacığım. Bak şimdi de baba diyor. Ben bu bebeği anlamadım arkadaşlar. Şöyle geri gidelim. Bu arada arkadaşlar ben hiç oynamadım yani. Sadece şu uçan adamı oynadım. Ben de bayağı bitirdim onu. O yüzden tecrübelerim. Allah bebek uçtu arkadaşlar. Bebeğim gitti. Bebeğim gitti arkadaşlar, bebeğim. Bebeğim gitti. Arkadaşlar kaldık burada.
Hop tamam. Bebek. Geliyorum yardımına çocuğum. Hop şöyle. Aha, yapamıyoruz ya. Hop. Şöyle la. Ne zormuş yapması bunda arkadaş. Hadi çocuğum ezelim gitsin. Dur ezelim şunu önce. <laughs> Öleceksin. Hop geber. Öl. Benim de kolum kopmuş. Ölmüyor lan. Neyse. Ezelim üstünden gideyim. Stop. Durdum. Hemen şöyle gidelim. En kaldırıyorum arkadaşlar. En güzel bisiklet sürücüsü benim. Oh. Allah. Allah. Allah üzülüyorduk arkadaşlar az daha. Geri gidelim. Şuna bakın arkadaşlar, kolsuz sağlık ve çok güzel çeviriyoruz. Hop. Bimboling bitirdik arkadaşlar. Yes. Vuramadı bile kazıklar bizi. Yes. Ne kadar iyiyiz ya. Tamam şimdi hemen buna geçelim. Görün arkadaşlar, bunu 10. levele kadar ilerledim. Yani tecrübeliyim. Hop şöyle çıkalım. Bunda arkadaşlar özelliği böyle roketle böyle şey yapıyorsun. Roketle çok hızlı gidiyorsun böyle hop. Bala şöyle geçelim. Allah bacaklarım kırıldı arkadaşlar. Hemen şöyle. Kaç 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 dolarlardan kaç. Aa, bayıldım. Tabii ki de bayılmadım. Hop. Aa, burada asansör vardı arkadaşlar. Kaç kaç. Oh son anda kaçtık. Ben böyle arkadaşlar ölüyorum böyle. Hadi inşallah asansör kaçamayız ha. Tamam hemen şöyle uçalım. Allah uçamadık. Çıkalım şöyle. Hoppala bitirdik arkadaşlar. Bu da çok kolay oldu gerçekten. Yani video kısa sürerse arkadaşlar şey yapacağım. İkinci bölümleri de yapacağım. Birinci bölüm. Arkadaşlar ben bunu hiç yapamadım. Yani çok zor. Ben denedim ama yapamadım. Şimdi bakalım sizlerle birlikte deneyeceğim. Hop zıpla. Hop dur yanlış yanlış. Şöyle geri gidelim. Hop dur dur dur. Allah kafamızı girdi. Asılı kaldık. Sanki bizim şey yapmışlar. Neyse boş verin hemen gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her çeşit yemeğimiz var. Ekmeğimiz var. Aa gittiler ekmekler. Hemen. Hoppala. Kafamızı kırdık arkadaşlar. Hem de kendi kendimize. Arkadaşlar şu reklam var. Hemen ben durdurayım geleyim reklam bitsin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz hemen. Reklamı geçtik. Şimdi ekmeğimiz kaldı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ekmeği ben çok seviyorum ama burada uçuyor. Hoppala zıpla. Şurada da zıpla. Allah. Kaldık lan. Zıplaya zıplaya geçerim ben burayı. Hadi. Hadi be. Hadi. Bata bata. Totomuza bata bata. Hadi. Ve geçtik arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar yine hesap videosu için arkadaşlar nitro yaptım, güzel böyle. Nitro yani buldum. Ondan şey yaparız, hemen zıpladık. Geri geri geri. Hala geri. Zıpla. Güzel. Bize ne eski yol veriyor. Hiç bu kadar gelmemiştim. Hop şöyle ileri. Hoppala. Şöyle zıplayalım. Allah! Oh! Çok fena geçtik. Ay kafamı kıracağım sandım. Çok fena geçtik arkadaşlar. Çok fena. Allah! Allah! Ne oldu ya? Ne oldu? Yenildik mi? Ya arkadaşlar şansa bakın ya. Hadi bakalım tekrar deneyelim. Biliyorsunuz ben o oyunda proyum. Bunda da proyum. Ola! Hoppala. Ben her şeyi bitiririm. Hoppala geri hop. Taklamızı da atalım. Arkadaşlar bu oyun sanırım Google'dan kaldırıldı ama Allah öldük. Bu oyun sanırım arkadaşlar Google'dan kaldırıldı diye biliyorum. Google'dan kaldırıldı sanırım. Ben eskiden oynuyordum işte Google'dan. İşte ben sonra işte ben bir baktım. Happy Wheels var mı diye, varmış. Şimdi de videosunu çekiyoruz. Kaç dakika olmuş video? Resme resme devam et. 7 dakika olmuş, güzel. Arkadaşlar Among Us güzel izlenmiş. 10 izlenme var. Yani çok teşekkür ederim. Gerçekten 10 izlenme benim için çok güzel bir şey. Ne kadar haberimiz oldu. Burayı sanırım geçemeyeceğiz. Bir iki tur daha deneyelim. Geçemezsek öbür kişiye geçeceğiz. Hop zıpla hoppala. Şöyle git gidelim. Dur. Git git git. Hoppala zıpladık son anda. Allah. Çok çok şeylik yaptım, anladınız siz. Hop zıpla. Allah. Zıplayalım. Allah 360 derece dönüyorum. Ve kafamızı kırmadık. Bu son tur arkadaşlar. Bunları olmazsa bırakacağım. Yaparız dedik, yapamadık. Ben 15. bölümü bu kadar zor değil. Oynamıştım ben 15. bölümü. Bu kadar zor değildi ya. Hop takla atamadık. Geri gidelim. Zıpla. Allah hayır hayır. Allah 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 Allah. Tamam arkadaşlar bunu yapamadık. Hemen çıkalım. Buna geçelim. Bunun yokmuş. Tamam ben bunun birinci bölümünü bitirdim. Bu çok kolay. Ama bunu yapalım. Reklam çıktı, ben onu bekleyeyim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Reklam bitti. Şimdi hemen şuraya geçelim ve gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle buradan zıplarsanız üstteki dikenleri değiyorsunuz. Ama benim bu taktiğim var. Allah. Hoppala. Hoppala. Allah öldük. Kafamız koptu.
Şu zaman böyle buna basalım. Hoppala. Arkadaşlar aslında bu daha çok uçurur ama ölürüz. Şöyle hemen şuna basayım kafamla. Ve Allah yanlış yere girdik, öleceğiz. Ah tamam, ölmedik. Bir hemen şunları yırt. Hop şöyle geçelim. Hoppala Allah çok çok salaklık yaptım ya. Neyse. Dik duraya. Allah kafam nereden değdi arkadaşlar ya. Ya neyse ya, normal gideceğim artık nasıl gösteriyorsa arkadaşlar. Belki arkadaşlar bu videodan sonra Among Us videosu çekerim. Yani güzel izlenmiş. Teşekkür ederim. Zaten herhalde introda çok güzel olmuş diyorsunuzdur. Güzel aynen. YouTube'dan buldum. Ya ben arkadaşlar dürüstüm işte. Herkes ben yaptım falan diyorlar ama ben yapmadım. Mesela bu şeyi adamlar çalıyorlar. 4 yıllık işi var. Adamlar çalıyorlar mesela. Hoppala zıpla. Tamamdır. Hemen şuradan geçeyim. Hoppala inşallah çok kötü bir şekilde ölmeyiz. Öldük arkadaşlar, öldük. Aa, ölmedik. Allah ölmedik. Güzel. Tamam. Allah! Git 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 git. Git git git. Allah. Bu kadar ilerlemişken arkadaşlar ölünür mü ya? Gerçekten ölünür mü? Bu kadar ilerledikten sonra dünyanın en kötü ölüşünü yaşadım. Of be. Ben arkadaşlar kaldığımız yere kadar gideyim geleceğim. Bekleyin. Evet arkadaşlar o bölümü geçelim. Hemen şu bölümümüzü yapalım. Hangisini seçsek? Bunu seçelim. Bu çok iyi zaten. Hemen basalım şuna. Hoppala. Şöyle. Hemen şöyle zıpla. Zıplayamadı ya. Zıplamazsan kendim çıkacağım. Tamamdır. Şöyle düştük. Allah kafam gözüm yarıldı. Allah. İleri git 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 git. Hop uç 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 uç. Allah. Kafamızı kırmadık yani. Hop zıpla zıpla zıpla. Hoppala. Ve çok kolay bir şekilde arkadaşlar tek de bununla bitirdik. Yes. Şimdi öbür bölüme geçelim. Öbür bölüm olduğuna emin miyiz? Evet. Yine bunu seçelim. Hoppala uçurdu bizi. Geri git. Allah ya. Kötü bassaydım oradan kurtulmuş.
Hoppala, şöyle roketimize bastık. Hemen şöyle uçalım. Yes be. Bu oyun çok güzel ya. Hoppala, yanlış yerden inşallah gitmiyormuşum. Gitmem çünkü kandırmaca var hep oyunda. Öyle hoppala, Allah, kollarım koptu. Allah, ağzıma girdi, koluma ağzıma. Nereye gidiyor bu? Hoppala hoppala hoppala. Hoppala, tamamdır. Hop. Tamam. Allah, çok güzel gidiyorduk be. Neyse, hemen şuradan geri tekrar gideyim. Hoppala, zıpla baby. Hop. Tamamdır. Şöyle gidelim, devam edelim. Allah, az daha buraya gidiyorduk. Of, tamamdır. Hoppala. Burada da bacağımızı bıraktık. Ve burada kafamızı bırakacağız derken ölmedik. Güzel. Devam ediyoruz. Şuradan atlayalım. Şuradan da atlayalım. Buradan dikkat edelim. Hızlıca yine aynı yere geldik. Hoppala ya Allah'ım ya. Video 13 dakika olmuş. Bunu bitirelim, bitsin. Hemen şöyle hop, zıpla zıpla zıpla, hop geçtik. Hızlı hızlı yapayım. Allah. Of. Burası tuzakmış. Geri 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 hop. Şöyle. Allah. Yanlışlıkla attım. Arkadaşlar bu tuşta şey yeni bir kişi seçeyim. Seni seçemem. Sen çok uzun ya. Seni seçeyim. Arkadaşlar bu arada şey şurada ok işareti gibi bir tuş var arkadaşlar. O tuş şey karakterinizi atıyor, göstereyim. Ben gördüğünüz gibi karakterimizi attı. Şimdi hemen tekrardan başlayayım. Hemen geri git geri git geri. Hoppala, totomuzu bıraktık orada. Zıpla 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 hop. Allah. Allah Allah. Ah be arkadaşlar, bunda geçilmiyor herhalde. Bir tekrar deneyeyim. Hop bıraktık. Hoppa, zıpla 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 haydi. Hoppala, son anda yetiştik. Allah, yanlış yer yanlış yer yanlış yanlış. Allah, yanıyorum yanıyorum. Ölmedik lan. Şansa bak arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaş, evet mimarlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla Happy Wheels videosu istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve <laughs> unuttum. Like atmayı, abone olmayı ve videomuza izlemeyi de unutmayın. Hepinizi seviyorum. Among Us, Minecraft gibi farklı videoları gelmek istiyorsanız like atın dediğim gibi. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.